Kitabı ve bu kitabın yazarı olan Musa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hayatımı değiştiren bu kitap sayesinde artık bir kazancım var ve bu kazancım her ay artarak büyümekte.
Arttıkça hem bu pasta daha da büyüyecek hem de sizin pastadaki diliminiz artacaktır. Bu yüzden bu sistemi öğrenenlerin birbirine rakip olması bence pek muhtemel değildir. Bazen bana şöyle yorumlar geliyor. Musa Bey bunu neden anlatıyor? Madem çok kazandıran bir sistemse neden herkese öğretiyor? Kimseye söylemeden kendisi kazansın gibi yorumlar görüyorum. Fakat söylediğim gibi o kadar büyük bir platform ki tüm dünyada binlerce insan bu işi yapıyor. Ayrıca bildiğiniz bir şey hakkında kitap yazarak da para kazanabilirsiniz. Önce bir giriş yapalım. Burada gördüğünüz çizgiler günlük satışları ifade ediyor. 15 günlük bir çizelge gördüğünüz gibi günlük 200 ile 600 dolar arasında değişmekte. Geçtiğimiz 15 günde 4500 dolar komisyon kazanmışım.
İnternetten düzenli olarak para kazanan, Clickbank'tan çek alan bir insanım. Öncelikle Musa Erdoğmuş'a Google Kazançları kitabını yazdığı için teşekkür ediyorum. Bazı insanlar